Yurt dışına çıkmadan önce mutlaka bilmeniz gerekenler ile ilgili sizinle tecrübelerimizi paylaşıyoruz.
Çok önemli bir konu. Yurt dışına çıkmadan önce neler yapmak lazım? Nasıl bir hazırlık yapmak gerekiyor? Hem yürüyüp hem de biraz hatırladığımız kadarıyla bunlardan bahsedeceğiz. Aslında birçok aradığınız internet videolarında bulamayacağınız tecrübelerimizi paylaşacağız. Yurt dışına çıkmadan önce özellikle bir planınızın olması gerekiyor. Nereye gideceğinizi tespit etmeniz, belirlemeniz gerekiyor. Belirledikten sonra en önemli ikinci aşama bence bir bütçe. Bütçe oluşturmanız gerekiyor. Ne kadarlık bir bütçeniz var, ne kadar zorlayabilirsiniz? Şunu da unutmayın lütfen. Sizin planladığınız bütçe her zaman artı eksisiyle 500 aşağı 500 yukarı bandında ilerleyecektir. Yani euro bazında düşünürseniz mutlaka 100 euro eksik 100 euro fazla olabilir. Lütfen planladıktan sonra gideceğiniz yeri uygun bir uçak bulmaya çalışın. Acele etmeyin. 3 ay, 4 ay, 5 ay öncesinden kampanyaları, uygun uçuşları takip edin. Bu konuda evet Ali Hocam, unuttuğum bir şey var mı uçuşlarla ilgili?
Uçuşlar şöyle, bizim kendi tecrübemiz. Tabii 3-4 ay öncesinden bakmak faydalı. Skyscanner'dan alınabilir. Biz biletimizi tabii şeyden aldık. Obilet.com'dan aldık. Çünkü kurdan etkilenmesin istedik. Biraz önceden aldık biz. Vakit yaklaştıkça özellikle 10 gün kala biletler biraz daha uçağın doluluk oranına göre düşük ya da yüksek olabiliyor. Düşük olursa şansınıza, buna da hazırlıklı olmak lazım. Düşebiliyor ama çok aşırı olmuyor tabii bu düşüş. Ama tabii uçak dolmuşsa aldığınız mesela bir ay önce aldığınız fiyattan iki katına fırlayabiliyor. Bunu da dikkate almak gerekiyor.
Biletin neden TL kesilmesi önemli? Şimdi euro bazında aldığınız ekstranıza yansıyacak işlemler hesap kesim tarihine kadar bekletiliyor. Bu önemli bir husus. Kurda ciddi bir yükselme, düşüş olursa bunların hepsinden etkileniyorsunuz. Bir de biz yerli o biletten almamızın sebebi 300 TL yurt dışı çıkış ikramiyesi vermişti. Ondan faydalandık ama Skyscanner, Kayak gibi birçok firma var. Bunlar da takip etmek gerekiyor önceden. Uygun biletinizi buldunuz. Ne yapacaksınız? O tarihlerde eğer gitme durumunuzu engelleyecek bir husus yoksa 8 kilo sırt ya da 10 kilo bagaj, kabin bagajı bileti almanız lazım. Çünkü fiyatlar çok değişiyor. İçerisinde kabin bagajı olsun. Aa, uygun bilet buldum alayım derseniz ve bagaja dikkat etmezseniz 1000 liradan fazla bir sürprizle de karşılaşabilirsiniz.
Tabii kabin bagajı konusunda biz biraz hassas davranabiliyoruz. Özellikle seyahat konusunda yeni tecrübe etmeye başlayan arkadaşlar eline metre alıp ciddi ciddi böyle ölçüp biçebilir. Ama çoğu hava yolu firması dikkate almıyor. Örneğin Air Arabia ile geldik biz. Yani kabin valizimizi ne tarttılar ne ölçtüler. Direkt geçebilirsiniz dediler. Ve direkt hiç kimse sormadı. Halbuki acaba sorun çıkar mı diye biz bunu bakıyoruz, inceliyoruz. Bu noktada da tabii risk alarak alternatifleriniz de olsun. Elinizde küçük çantada mesela bu şöyle çantalardan elinizde bir tane olursa şöyle satılıyor Türkiye'de bunlar. Böyle bir çantanız olursa alternatifli. Hatta içinde belki vazgeçebileceğiniz yiyecek vesaire de olursa bu da sizi rahatlatır.